1650 yıllık bir tarihe bakıyorsunuz şu an. Şu an arkamda tam 1650 yıllık bir mazi ve hatıra bulunmakta efendim. Takvimler 378'leri göstermekte. Orta dönem Roma İmparatoru Valens, İstanbul'un en büyük problemi olan ve çağlar boyu Maximus Konstantin'den Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığına kadar İstanbul'un tek kadim problemi su problemiydi. Cumhurbaşkanımızın belediye başkanı olmasından sonra Anadolu yakasında Sakarya'dan Melen Nehri'ni, Avrupa yakasından Istranca Dağları'nın akarsularını İstanbul'a bağlayarak, yani neredeyse Sakarya'dan ve Edirne'den İstanbul'a su getirerek İstanbul'un su problemini, yani kalıcı olan su problemini giderdi. Maximus Konstantin'den itibaren var ola gelen bu problem Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı sürecinde bitti. Şu an arkamda işte bu sürecin en önemli görgü şahitlerinden biri bulunmaktadır. Efendim, Büyükçekmece'den Terkos Gölü'nün, Terkos Nehri'nin o bölgesinden ki 17 kilometre dışarıda bulunmaktadır. Palladium Magnum adı verilen bir Roma sarayı bulunmaktadır. Bugün Mangana Sarayı, Bukeleoğlu Sarayı ve Palladium Magnum sarayları Can Kurtaran sahilinden Kumkapı sahiline kadar bütün İstanbul sahili kaplamaktadır. Topkapı Sarayı da bu saray kompleksinin içinde bulunmaktadır. O saraya ve Yeditepe'li Sur içi İstanbul'una su getirmek için Roma İmparatoru Valens Büyükçekmece'den, Terkos bölgesinden su getirdi. Bu esnada topografik anlamda İstanbul'da çukurlar, hendekler, tümsekler olduğu için onu düzlemek gerekiyordu. Demek ki 3 numaralı tepe ile, yani Şehzadebaşı bölgesi ile 4 numaralı tepe, yani Fatih bölgesi arasında bu kadar bir yükseklik farkı var. Elime dikkat edilirse sanırım bu anlaşılır. Şurası 3 numaralı tepe. Şehzadebaşı ve Beyazıt Camii bulunmakta. Şurası 4 numaralı tepe. Fatih Camii bulunmakta. Ortasında bir çukur var. İkisinin ortasına bir su kemeri yaparak bu alttaki çukurluğu, tümsekliği gidermişler ve sıfırlamışlar.
Fotoğrafa gelelim mi? Bizi şu an burada bulundurmakta olan fotoğrafa. Takvimler 1965'leri göstermekte. Şu an belediye otobüsleri geçmekte. 87 Unkapanı Taksim otobüsü şu an geçiyor. Edirne Kapı Taksim otobüsü. Tam fotoğrafta o otobüslerin geçtiği yerde bir otobüs bulunmaktadır. Henri Prost denilen Fransız şehir mimarının yapmış olduğu katliam sonucunda, şimdi bakın bu tarafta Şehzadebaşı Camii ve Burmalı Minare Camii bulunmaktadır. Burada mahalleler varmış. Bu mahalleleri yıkmış. Neden biliyor musunuz dostlar? Kameraman kardeşim Mehmet'le birlikte yer değiştirir gibi yapalım ve şu caddeye bakalım. Tamamı şu caddeyi açmak için yapıldı. Veznecileri Edirne Kapı'ya bağlayan Fevzi Paşa Caddesi açılırken o kadar fazla yıkım yapıldı ki, o kadar fazla yer yıkıldı ki bu tarafta da kocaman bir alan bırakıldı. Bu tarafta da kocaman bir alan bırakıldı ve her iki alan sonra doldurulamayacağından dolayı bir dönem boş bırakıldı. İşte 1965'li yıllar bu her iki meydanın da boş kaldığı yıllardır. Fotoğrafta o günleri görüyorsunuz. Ardından İBB Bedrettin Dalan döneminde Fatih heykelini yaparken buralara park yaptı ve bu parklarla buraları doldurdu. Ama fakat lakin madem ki cadde için buraları yıkman gerekmiyordu, o zaman be Henri Prost neden buraları yıktın? Neden buradaki insanların evlerine, medreselerine, kütüphanelerine, camilerine, çeşmelerine mani oldun? Medreseler, camiler, çeşmeler, hanlar, hamamlar, sokaklar, bedestenler yıkıldı. Sonra biz buraları neden yıktık ki dediler ve ortaya Bedrettin Dalan döneminde bu parklar yapıldı. Şimdi gelelim mi fotoğrafa? 1965'li yıllarda bomboş bir arazi ve burada yürüyen tek tük insanlar ve birkaç tane araba ve otobüs, belediye otobüs. Gelelim mi 2022'ye? Gelmeye gerek yok. Zaten arkamda görüyorsunuz bu kalabalık, bu curcuna, bu ses, bu gürültü. Tamamı 2022'ye aittir. Sizi iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.